Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Subhâneke lâ ilme lenâ illâ mâ allamtenâ inneke entel alîmul hakîm. Subhâneke lâ fehme lenâ illâ mâ fehhemtenâ inneke entel cevâdul kerîm. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisâni yefkahu kavli ve veffid emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Rabbimiz yapacağımız dersten yararlanmayı bizlere nasip eylesin inşallah. Allah Resulü'nün hayatını anlatırken vahyin çeşitlerini en son anlatmıştık ve daha öncesinde Hazreti Hatice Validemizin Peygamberimizin karşılaştığı vahiy olayından sonra gösterdiği metanetle ilgili bazı bilgiler vermiştik. Şimdi ise nübüvvette bir zevcenin, bir eşin, bir kadının ne kadar önemli olduğunu Hazreti Hatice Validemizin tavrıyla anlatmaya çalışacağız. Allah Resulüne vahiy geldiğinde Allah Resulü o durumun şaşkınlığıyla ve o olağanüstü durumun e, verdiği e, sıkıntıyla korku içerisinde evinden döndüğünde ne demişti? Üstümü örtün, üstümü örtün diye Hazreti Hatice Validemize böyle bir emir telakki etmişti ve korkuyorum demişti. Bu esnada böyle sıkıntılı bir süreçte Allah Resulü'nün zevcesi olan Hazreti Hatice Validemiz Allah Resulüne şöyle beyanda bulunmuştu. Hayır, Allah'a yemin olsun Allah seni asla bırakmaz. Sen ki sıla-i rahim yaparsın, yani akrabanla alakanı kesmezsin. Zayıf, yetim ve kimsesizlere infakta bulunursun. Başka insanları olanların, yanında olanların, yanında olmayanlar onlara verirsin. Misafiri ağırlarsın ve felakete uğrayanların yardımına koşarsın. Allah seni bunun için zayi etmez buyuruyor. İşte burada Hazreti Hatice Validemizin bu söyleminde birçok ibretlik olaylar var. Bu olayları anlatmaya çalışacağız. Birinci noktada ne diyor Allah Resulü'nün eşi Hazreti Hatice Validemiz? Hayır diyor. Allah seni asla zayi etmez. Allah'a yemin olsun ki Allah seni zayi etmez. Burada hem bir eşin Allah Celle Celaluhu'na inanan, ona güvenen bir eşin ne, ne kadar metanetli durduğunu, işte o erkeğin arkasında nasıl güçlü durduğunu gösteren bir noktadır. Çünkü dayandığı nokta neresidir? Allah Celle Celaluhu. İşte Hazreti Hatice Validemiz de Allah Celle Celaluhu'nu biliyordu. Çünkü müşriklerin de biliyordu Allah Celle Celaluhu'nu. Hanif olanlar da biliyordu. Allah'ın varlığını kimse inkar etmiyordu. Ama dünyevi işlerde Allah Celle Celaluhu'nun işlerine karışıp karışmayacağı hususunda iş ayrıma gidiyordu. İşte burada Allah Resulü'nün eşi Hazreti Hatice Validemiz böyle diyor. Hayır diyor, Allah seni asla zayi etmez. Burada verdiği bir husus Allah'a inancını ortaya koyuyor. Diğer husus ise eşinin yaptığı işlerden dolayı Allah Celle Celaluhu ondan hoşnut olduğunu, bu şekilde onu zayi etmeyeceğini ortaya koyarak da eşine olan güvencini ortaya koyuyor. Evet, bir eşin yani bir hanımın kocasına güvenmesi çok önemlidir. Bu güveni ortaya koyması bir erkek için hayatta karşılaşacakları zorluklara karşı bir direnç noktasıdır. Çünkü herkes sığınacak bir liman arar. Çocuk anasına sığınır. Eşler birbirine sığınır. Yeri gelir koskocaman adam yine gider babasına sığınır, annesine sığınır veya bir dostuna sığınır. İnsanın yaratılış gereği bir yere sıkıntılı anında sığınmayı öngörür. Ha, en büyük sığınacağımız yer Allah Celle Celaluhu'dur. Bunda şüphe yok. Ondan sonra insanlardan da sığınacağımız noktalar vardır. İşte bunlardan biri de Allah Resulü için, Peygamber Efendimizin için eşi Hazreti Hatice Validemizdir. Bu nokta açısından bu söylemi önemlidir. İkinci söylediği ne? Sen sıla-i rahimden geri kalmazsın. Yani akrabanı kollayıp gözetmekten geri durmazsın. Buradaki kollayıp gözetmek ne açıdan kollayıp gözetmek? Yani onların yaptıkları haksız işleri onaylamak manasında değil. Buradaki sıla-i rahimden kasıt onlarla ilişkiyi devam ettirmek, onların hüznüne ortak olmak, sevincine beraber olmak, onlarla ilişkiyi devam ettirmek. Maalesef biz bugün bunu ne, belli noktalarda kaybettik. Yani akrabalarımızı tanımakta bile zorluk çekiyoruz. Yani kendi halamızın oğullarını bile tanımakta bazen zorluk çekiyoruz. Dayımızın oğlunu, dayımızın kızlarını tanımakta zorluk çekiyoruz. İlişkiler kopmuş. Ama bu her Resulün getirdiği bir e, emirdir aslında. Yani Hazreti Adem Aleyhisselam'dan beri Peygamber Efendimiz'e, Peygamber Efendimiz'den de ahirete kadar olan ümmetin hepsine tavsiyesidir. Ve Allah Resulü daha peygamberlik gelmeden önce bu özelliğini ortaya koyuyor. İşte Hazreti Hatice Validemiz de bundan bahsediyor.
Bu senin gösterdiğin bu nokta işte e, bütün insanlar için önemli bir noktadır. Ve bu sonuç olarak peygamberlik geldiği zaman da her peygamber önce kendi yakınından başlar tebliğ yapmaya. Çünkü en yakın ilişkide oldukları onlardır. Kişinin en çok birbirine güvenecek kişiler kimlerdir? Birinci derece yakınlardır. Sonra daha geniş, daha geniş derken topluma yayılır. Nitekim baktığımız zaman Allah Resulü'nün tebliği başladığı zaman ona ilk inananlar kimler? Önce eşi Hazreti Hatice Validemiz. Sonra kim? Çocuklardan Hazreti Ali Efendimiz ki Peygamber Efendimizin amcasının oğludur. Aynı zamanda Ebu Talib'in oğludur. Yani Peygamberimizi kollayıp gözeten Ebu Talib'in oğlu, Peygamber Efendimizin amcasının oğlu. Diğeri kim? Sadık dostu Hazreti Ebubekir. Bir diğeri kim? Hazreti Zeyd. Yani Peygamber Efendimizin evlatlığı. Daha sonra evlatlıktan Kur'an-ı Kerim'de gelen ayetler sebebiyle çıkartılmış olsa da o zamanki o sistem içerisinde evlatlık olarak aldığı bir kişi. Düşünebiliyor musunuz? Hep en yakın çevre. Peygamberlik geldiği zaman en yakın çevreden başlar. Biz de insanlara bir şeyler anlatmak istiyorsak en yakın çevremizden başlarız. En kolay onlara hitap edebiliriz. Bir ihtiyacımız olduğu zaman en yakın çevremize gideriz. İşte bu açıdan önemlidir. Allah Resulüne bu şekilde telkin veriyor Hazreti Hatice Validemiz. Sen çünkü en yakınını kollayıp gözetirsin, onların hakkına riayet edersin. Bunun için de Allah seni zayi etmez buyuruyor. Evet, bir eşin bir e, kocaya verebileceği en güzel telkinlerden biri. Onun kişiliğini anlayıp ve kavramak. İşte ha, saliha bir eş dediğimiz bu. Üçüncü noktada ne buyuruyor e, Hazreti Hatice Validemiz Peygamber Efendimiz'e ne telkinde bulunuyor? Zayıf, yetim ve kimsesizlere infakta bulunursun. Evet, her peygamberde aynı şey geçerliydi. Çünkü Allah Celle Celaluhu'nun emiri budur. Zayıfları güçlülerin kollayıp gözetmesi. Allah Resulü'nün e, Hazreti Hatice Validemize gelene kadar maddi olarak bir gücü olmasa da şerefi ve şanı olarak, geldiği aile olarak şerefli ve saygıdeğer. Aynı zamanda Peygamber Efendimizin e, hayatına baktığımız zaman kendi saygınlığıyla beraber sözü dinlenilen, sözüne önem verilen bir insan. Ve hatırlarsanız e, Allah Resulü e, Peygamber Efendimiz Hazreti Hatice Validemizle beraber evlilik yaptıktan sonra onun zenginliğine de ortak oldu. Ve bu zenginlik hem peygamberlik öncesinde hem peygamberlik sonrasında fakirin, yetimin, öksüzün, zulme uğrayanların kurtarılması için o mal hibe edildi. İşte burada da bir eşin peyga- şeye, kocasına ne kadar yardımcı olduğunu, salih bir eşin yeri geldiği zaman her şekilde yardımcı olacağının örnek bir davranışın ortaya konulma şeklidir.
Başka insanların yanında bulunmayanları verirsin diyor. Nedir? Adamın gelmiş, dışarıdan birisi gelmiş. Yanında yok. Bir şeye ihtiyacı var. Allah Resulü peygamberlikten önce de aynı şekil, peygamberlikten sonra da gelene ikram ederdi, çevirmezdi boş. Neyi varsa onu verirdi. Bunu anlatıyor. Misafirleri ağırlarsın, felakete uğrayanlara yardım edersin. Yani zulüm görenlere yardım edersin. Bu noktada iki husus var. Misafirleri ağırlamak da peygamberlerin en güzel huylarından, ahlaklarından biridir. Hatırlayalım, Hazreti İbrahim Aleyhisselam, Lut kavmine giden üç melek insan suretinde Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a gelmişti ki İbrahim Aleyhisselam Peygamber Efendimizin soyunun dayandığı noktadır. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a geldiği zaman üç melek onlar için hemen bir hayvan kesiyor, önlerine koyuyor. Bakıyor ki bu, bunlar yemiyor, korkuyor. Acaba yani yemek saygısızlık, o yemeğe yemek, yememek saygısızlık olarak addedilir veya karşı tarafa savaş ilanı şeklinde addedilir o zamanda. Korkuyor, acaba bana karşı bir tavırları mı olacak? Sonra kimliklerini açıkladığı zaman işte ey İbrahim, bizler Peygamber şey Allah Celle Celaluhu'nun gönderdiği melekleriz. Cibril Aleyhisselam, Mikail Aleyhisselam, İsrafil Aleyhisselam. Bizler Lut kavminin halaka gidiyoruz ki Lut kavminin peygamberi de Hazreti İbrahim'in amcasının oğlu. Yani orada ikramda bulunmak, gelen misafire ikramda bulunmak peygamberlerin en güzel ahlaklarından biridir. İşte aynı ahlakı Peygamber Efendimiz de devam ettiriyordu. Bizlere de tavsiye ediyordu. Bizler misafir ağırlamakla, onlara yedirmekle kesemizden kaybetmeyiz. Aksine kesemizin artmasını, rızkımızın artmasına vesile olur. İşte bunu hatırlatıyor Allah Resulüne Hazreti Hatice Validemiz. Nasıl bir ortamda hatırlatıyor? Yani Peygamber Efendimizin şaşkınlık yaşayıp korktuğu bir ortamda dimdik ayakta durarak, hiçbir şekilde geri adım atmadan hayat tecrübesiyle ona destek oluyor. Bu önemli bir noktadır. İşte biz de bazen sıkıntıya düştüğümüz zamanlar olur, bazen sendelediğimiz zamanlar olur. Eğer saliha bir eşe sahipsek, Allah rızası için mücadele eden bir eşe sahipsek, bizleri çoğu zaman kolumuzdan tutur ayağa kaldırırlar. Ha bunu kabul ederiz etmeyiz. Ama bunu hepimiz bir şekilde yaşarız. Rabbim herkese salih bir eş nasip eylesin. Önemli bir şeydir. Bir diğeri, zulme uğrayanlara yardım edersin derken de bu da bir boş konuşma değil. Hatırlayalım, daha önceki konularımızda anlattık. Allah Resulü peygamberlik öncesinde de zulme karşı mücadele etmiş. Nerede? Hilful Fudul Cemiyeti kurulmuştu. Neydi? Zulmedenlere karşı zulüm görenleri, zalimlere karşı koruyacaklarına dair and içen, içerisinde Peygamber Efendimizin amcası da olduğu bir topluluk bunun içerisinde bulunmuştu.
Bu da peygamberlerin en güzel mahi, şey, e, meziyetlerinden, en güzel ahlaki durumlarından biridir. Hazreti Hatice validemiz bunu anlatıyor, bunu haber veriyor Allah Resulüne. Sen böylesin, bu şekildesin diye. İşte bunlar saliha bir eşin nübüvvette ne kadar önemli olduğunun göstergesidir. Bunun tersi de var. Bir Hazreti Lut Aleyhisselam'ın karısı. Yani o kötü işi yapmaları için kavmine haber veren bir kadın. Evet. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın eşi, çocuğu. Bunlar zor imtihanlardır. Kişinin en yakınıyla imtihan olması zordur. Allah Resulüne Allah Celle Celaluhu böyle bir ikramda bulunuyor. Ama hiçbirini baki tutmuyor Peygamber Efendimizin yanında. Baktığımız zaman ne babası, ne annesi, ne eşi, ne dedesi, şey amcası hep belli aralıklarla Allah Resulüne destek oluyorlar. Ondan sonra Rabbimin inayetiyle ömürleri bitiyor. Hep sığınılacak asıl limanın kim olduğunu Allah Celle Celaluhu Resulüne hatırlatıyor. Aslında bize de hatırlatıyor. Biz en yakınlarımız bu dünyadan göçüp gidebilir. Bu bir son değildir bizler için. Bu bir imtihandır ve bize şunu hatırlatır. Ey kulum, sen de bu dünyadan göçeceksin. Eninde sonunda bu hayat denen bu ömür bitecek. Bu sermaye bitecek, bana döneceksin. Öyleyse döneceğin kişiye hayattayken dön, beni hatırla, beni an, benden yardım bekle diye aslında bir mesajdır alabilen için. Rabbim almayı nasip eylesin. Evet, Peygamber Efendimizin Hazreti Hatice validemizle evlenmesinin bazı sonuçları da vardır. Bunları da irdelemek lazım. Birincisi nedir? Peygamberimizin Hazreti Hatice validemiz Peygamber Efendimiz'i seçmekteki sebebi neydi? Hazreti Hatice validemiz daha önce iki sefer evlenmişti. Bunlardan üç tane çocuğu vardı. Ticaret yapan, zenginliği olan, görünüm açısından güzel bir görünümü olan, herkesin evlenmek için haber gönderdiği ama kimseyi kabul etmeyen bir kadın. kırk yaşında bir kadın Allah Resulü'yle evlenmek istiyor. Niye? Sebep şu, ahlakı. Ahlakının güzelliği ve dürüstlüğü. Eş seçerkenki önemli. İster erkek olsun, ister kadın olsun. Bizim bunlara dikkat edersek aile bağlarımızın güçlü olacağının bir göstergesi. İkinci husus ne? Peygamber Efendimiz toplum içinde saygın gören, toplum içerisinde e, her zaman parmakla gösterilen bir kişiydi. Ama maddi olarak gücü olan bir kişi değildi. İşte Peygamber Efendimiz Hatice validemizle evlenmekle bu gücü de elde etmiş oldu. Bu güç niye önemli oldu? Nübüvvetin ilk yıllarında o yaşanan sıkıntılı süreçte maddi destek sağladı. Nasıl destek sağladı? Köleler azat edildi. Zulümden kurtarıldı. O kıtlık esnasında, o ambargo esnasında yardımlar sağlandı. Hazreti Hatice validemiz bütün malını, servetini o kıtlık döneminde harcadı.
İşte saliha bir eş burada da ortaya çıkıyor. Bir diğer husus ne? En sıkıntılı süreçlerde dahi validemiz, Hazreti Hatice validemiz Peygamberimiz arası, arkasına sımsıkı bir direk gibi durdu. Metanetli oldu, sağduyulu oldu. Onu hüzünlü anlarında, dünya, şeylerde sıkı, yaşandığı sıkıntılarda ona destek oldu. Önemli bir nokta. Bir diğer nokta bilgeliği. Hazreti Hatice validemizin bilgeliği. Yani o vahiy geldi. O sıkıntılı süreçte, Allah Resulü'nün korktuğu o süreçte bu te, e, telkinde bulunduktan sonra aldı onu getirdi amcasının oğlu olan Varaka bin Nevfel'e ki ilim sahibi, dinleri bilen ilim sahibi bir kişiye getirdi. Yani Hazreti Hatice validemiz de bu bilgilere az buçuk vakıf olduğunu ortaya koyar. Ve Allah Resulüne getirip bu durumun neye istinaden gerçekleştiğini ortaya koydu. Ve bu şekilde Hazreti Peygamber Efendimiz sakinleşti. İlk vahiy ile ikinci vahiy arasında belli bir vakit vardı. İşte bu vakitin olmasının sebebi Allah Resulü'nün yaşadığı bu süreci anlaması, kavraması, gönlüne yatışması içindir. İşte burada da gönlüne yatışmasına en büyük yardımcı olan kişi Hazreti Hatice validemizdir. Saliha bir eş olarak nübüvvete etkisi. Bir diğer husus, Arap toplumunda şöyle bir anlayış vardı. Bir kişi evli olduğu halde çocuğu yoksa saygı görmezdi. Çocuğu var da eğer erkek çocuğu yoksa yine saygı görmezdi. Allah Resulüne o çocukların çocuklarının olmasını sağlayan da Hazreti Hatice validemizdir. Altı çocuğu çünkü Hazreti Hatice validemizden olmuştur. Bunlardan ikisi de erkektir. Ha, hiçbiri hayatta kalmamış şey olan erkeklerin. Ama ve lakin Allah Celle Celaluhu toplum içerisindeki bu anlayışı dolayısıyla peygamberin saygınlığına helal gelecek bir durum ortaya çıkmaması için bu ikramda da bulunmuş. Bu ikramı da Hazreti Hatice validemiz aracılığıyla yapmış. Evet, Salih işin verdiği önemli e, katkılar. Ve nitekim Allah Resulü şöyle bir beyanda bulunuyor. Dünya bir metadır. Bu dünyanın en güzel metası da saliha bir kadındır. Evet, bir insanın dünya hayatında en değerli malı, mal demeyelim de yani en değerli şeyi Allah Resulü'nün de belirttiği gibi saliha bir eştir. Bir kadın için de saliha bir erkektir. Yani aile huzurunu sağlayan, toplumda toplumu bir arada tutacak aile olan, çekirdeği olan ailenin bir arada durmasını sağlayan salih erkekler ve saliha kadınlardır.
Eğer bu toplumda bunu oluşturabilirsek ne olur? Bu toplum kendiliğinden, temelden başlar sağlamlaşmaya. Ama oluşturamazsak ne olur? Toplumun bugünkü düştüğü duruma düşmüş oluruz. Rabbim bu durumlardan bizleri kurtarsın. Ve Allah Resulü her zaman ömrü boyunca Hazreti Hatice validemize vefasını ortaya koymuştur. Her seferinde. Yani ondan yirmi beş yıl evli kalmış, o hayattayken ikinci bir eş almamış imkanı olduğu halde. O öldükten sonra da her zaman ahde vefa görmüş, göstermiş, mezarını ziyaret etmiş, ona dua etmiş, onun dostlarına, akrabalarına ikramda bulunmuş. Hatta Hazreti Ayşe validemizin tabiriyle ben ömrümde Hazreti Hatice'yi kıskandığım kadar kimseyi kıskanmadım. Halbuki ben onu hiç görmediğim halde en çok onu kıskanırdım. Çünkü Allah Resulü ona her zaman ikramda bulunurdu. Her zaman ona dua ederdi. Onun dostlarına, arkadaşlarına e, ikramlarda bulunurdu. Bu beni her zaman kıskandırmıştır diye Hazreti Ayşe validemizden gelen bir hadis-i şerif var. İşte böyle değer de vermiş Hazreti Hatice validemize Allah Resulü. Rabbim hem erkek için hem kadın için eşine değer veren, aile bireylerinin bir arada tutmasını sağlayan karşılıklı rızayı, karşılıklı ahde vefayı, karşılıklı hoşgörüyü yaşamayı hepimize nasip eylesin. Rabbim bu dünyada Peygamber Efendimiz'e örnek alıp ahirette onun sancağı altında buluşan kullardan olmayı bizlere nasip eylesin. Gününüz mübarek olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.